Geçen sezon belki sakatlıktan dolayı kaliteli antrenman yapamıyordu.
Última temporada, igual por la lesión, eh, no habías podido entrenar con calidad y igual tenías algo extra por peso, pero estás fit ahora en esta temporada.
O yüzden sanki böyle e, fazla kiloları var gibi konuşuluyordu. Ama bu sezona gayet fit geldi. Şu an kendisini nasıl hissediyor? Bir de şampiyonluk yarışıyla ilgili neler söyleyecek?
¿Cómo te sientas? Y sobre ganar el título.
Bu yıl daha zor geçeceğini düşünüyor mu?
Çok konuşuluyor böyle şeyler.
Y, y bueno, eso me impidió un poco entrenar a la par de mis compañeros, como, como lo hice siempre.
E, kilo bir faktör değil benim gözümde. E, ben her zaman müsait olmaya çalıştım. Takımımla birlikte mücadele etmeye çalıştım.
Eh, pero bueno, vuelvo a lo mismo, es el tema redes sociales eh, y, y todo lo que uno muestra, a lo mejor eh, se toma de una manera o de otra, pero eh, también quería decir eso, que es algo que, que no me, no me afecta, que puedan decir que no estoy en forma, que estoy en forma.
E, Beşiktaş maçındaki yaşadığım sakatlıktan sonra biraz antrenmanlardan e, alıkoyuldum diyebilirim tabii ki de. Sosyal medyada böyle şeyler çarpıtılabiliyor, farklı şeyler söylenebiliyor. Ama ben formda olmadığım zaman bile e, söylenene göre gol kralı oldum. Ve e, Dries de en çok e, asist yapan oyuncu oldu. elli maçta elli beş gol attık, e, rekorlar kırdık ve e, birçok şeyi başardık.
Eh, no estando en forma, fui el máximo goleador del campeonato, fui el máximo asistidor con Dries eh, del equipo.
Bu başardığımız şeylerin e, fitlikle ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Her zaman fit olduğumu düşünüyorum.
Eh, salimos campeones dos años seguidos, llevo más de cincuenta y cinco goles en setenta partidos eh, aquí en, en Galatasaray.
Yani soyunma odasında fiziki olarak nasıl olduğumu, e, mental olarak nasıl olduğumu, soyunma odasında neler yapıyor olduğumu hiç kimse bilmiyor tabii ki de. altı ay antrenmansız bir şekilde gol kralı oldum.
Eh, estamos rompiendo todos los récords que hay por...
Bence günün sonunda en önemli olan da bu sonuçlar.
Taraftarın gözünde aslında Icardi'nin yeri çok bariz. Bir süper yıldızıyla artık bir ikon olduğunu söyleyebiliriz.
Tu lugar eh, con la hinchada eh, es muy especial, eres un icono, eh, una superestrella y tú te sientes eh, perteneciente al Galatasaray.
Kendisi de Galatasaray'ı çok benimsemiş durumda. Mütevazı olduğunu biliyoruz Mauro'nun, ancak kendini takımın liderlerinden biri olarak görüyor mu? Bunu hissediyor mu?
¿Te ves uno de los líderes del equipo? ¿Lo sientes? Ben her zaman liderdim.
Como dije antes, eh, eso te lleva a ser un, un líder del equipo.
E, senelerdir nerede bulunduysam, hangi takımda olduysam eğer, e, hayatta da rekabetçi bir insanım e, ve mükemmelliyetçiyim.
Obviamente que vine para, para ayudar, sé de mi, de mi potencial dentro del campo y, y siempre quiero ayudar al equipo con, con, con mis goles, con mis pases y, y eso es lo, es lo que eh, sobre la gente ya lo sabemos todo, obviamente para mí poder representar tan poco tiempo a un país como Turquía, eh, vine solamente hace dos años y,
E, Galatasaray'da da gollerle, rekorlarla e, belli bir başarıya e, imza attık ve e, burada da liderlik yapmaya çalışıyorum tabii ki de. E, ben buraya yardıma geldim öncelikle. E, biliyorum potansiyelimi, saha içerisinde neler yapabileceğimi ama paslarımla, gollerimle yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim orada almak istediğim rol daha çok o. E, kısa sürede Türkiye'yi temsil eden bir insan e, haline geldim. İnsanların sevgisi, Galatasaray'ı takip ediyorlar, beni takip ediyorlar ve gollerimle onları mutlu edebiliyor olmak, sahada yaptıklarımla onlara yardımcı olabiliyor olmak, onların yüzünü güldürebiliyor olmak benim için çok büyük bir gurur meselesi.
y lo, el, el amor de la gente, el amor de los niños, eh, ya lo hemos visto en todos lados, que todos los niños hoy en día son fans de Galatasaray, eso.